Merhaba arkadaşlar, Supara AYT 10. deneme ile beraberiz. Hepinize başarılar dileyerek başlıyorum. Evet, ilk sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Demiş ki yukarıdaki atomlardan hangilerinin temel hal elektron dizilimi yanlış olarak verilmiştir? Şimdi temel hal elektron dağılımı arkadaşlar normal elektron dizilişi sırasına göre yazılan diziliştir. İşte 1S kareden başlıyoruz. 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kareyi doldurduktan sonra 3D diye devam ediyoruz normalde. Ama özel durumlar vardı. 24 numaralı element için 4S kare 3D4 diye yazarken küresel simetriye ulaşabilmek için S'deki bir elektron ne olurdu? Kendiliğinden D orbitaline geçerdi. İşte dolayısıyla krom 24 elementinin elektron dizilişi temel hal için 4S1 3D5 şeklinde olmuş olur. Bu doğru bir diziliştir. Evet, kükürt 16 için baktığımızda 3S kareden sonra 3P'nin tamamen dolmuş olması gerekiyor ki sonra 4S'ye geçsin elektron. Burada ne olmuş? 3P dolmadan 4S'ye geçmiş olduğu için bu diziliş nedir diyoruz? Temel diziliş değildir. Uyarılmıştır burada elektronumuz. Evet, benzer şekilde arkadaşlar 29 nolu elementte de ne vardı? Özel bir durum vardı. Elektron dizilişini normalde 4S kare 3D9 şeklinde yazarken küresel simetriyi sağlayabilmesi için atomun 4S'deki bir elektronun D'ye geçerek 4S1 3D10 şeklinde yazılmış olması gerekiyordu temel hal için. O zaman bu dizilişte ne olmuş? Yanlış olmuş. Evet, 2 ve 3 nedir? Yanlış yazılmıştır diyoruz temel hal için. İkinci sorumuza baktık. X ve Y elementleri P bloğu elementleridir. Bu elementlerden Y'nin elektron ilgisi X'in elektron ilgisinden büyüktür demiş. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur denmiş. X ve Y bileşik oluştururlar mı? X ve Y'den biri arkadaşlar, burada Y'nin elektron ilgisi X'ten büyüktür dediğine göre X mesela soy gaz olabilir. Soy gaz olursa bileşik oluşturacakları nedir? Kesin değildir diyoruz değil mi? Y'nin çapı X'inkinden küçüktür demiş. Şimdi biz bunların aynı grupta ya da farklı grupta olduklarını bilmiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla periyotları ile ilgili de bir bilgiye sahip değiliz. O zaman Y'nin çapı da küçük olabilir, X'in çapı da daha küçük olabilir. Kesin doğrudur diyemeyiz. İkisi de bileşiklerinde negatif yükseltgenme basamağına sahip olabilir demiş. Olabilir mi? Mesela Y elektron ilgisi büyük olan olduğu için X 3A'da bir metal olabilir değil mi? P bloğunda çünkü 3A grubu da var. O zaman negatif yükseltgenme basamağına sahip olamaz 3A grubu metal grubu olduğu için. Değerlik elektron sayısı 2'den büyüktür demiş. P blok elementleri arkadaşlar 3A'dan itibaren bulunur muydu? Yani değerlik elektron sayısı ne olur? 3 itibariyle 3, 4, 5 diye devam eder. Dolayısıyla değerlik elektron sayısının 2'den büyük olduğu nedir? Doğrudur diyoruz. Yalnız 4 olur diyor.
Evet, üçüncü sorumuza baktık. Kapalı sabit hacimli bir kapta bulunan karbondioksit gazının basıncı 0,41 atmosfer, sıcaklığı 127 santigrat derecedir. Buna göre kaptaki karbondioksit gazının öz kütlesi kaç gram bölü litredir? Şimdi gazlarla ilgili öz kütle ile ilgili hesaplamalarla karşılaştığımızda hemen aklımıza ne gelsin? Formülümüz vardı. Paran varsa ne rahatın dışında, paran maksimumsa daha rahat diye bir formülümüz vardı. Bakın her şey verilmiş. Götürüp yerine yazıp buradan ne yapabiliriz? Yoğunluğu bulabiliriz. Evet, basınç değerimiz 0,41 atm'ymiş. MA değerimiz karbondioksit gazı için parantez içi verilen değerlerden bulduğumuzda kaç buluruz? 44 buluruz. D çarpı R değerini 0,082 aldık. Neden? Çünkü burada sıcaklık değerimizi Kelvin olarak alırsak 273 ile topladığımızda kaç olur? 400 Kelvin olur. İşlem kolaylığı olması açısından R değerini burada 0,082 aldık. Evet, şimdi buradan işlem yapıyoruz. Şuradaki bir sıfırla şuradaki virgülü şuraya kaydırdım. 0,82, 0,41 iki katı olduğu için sadeleştirdik. 2 yazdık. Orada ne kaldı? 2 çarpı 40'tan 80 kaldı. O zaman D eşittir ne olmuş olur? 44 bölü 80 olur değil mi? Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman ikisi de 4'e bölünürse 11 bölü 20 olur. Evet. 11 bölü 2 nedir arkadaşlar? 5,5. Bir de bölü 10 olduğu için 0,55 diye buluruz. Cevabımız C olur. Evet, dördüncü sorumuz. Bu çözeltilerin demiş. Bakın 3 çözelti verilmiş bize. NaOH hepsi. Bu çözeltilerin tamamı bir kapta karıştırıldığında oluşan çözelti kaç molar olur? Şimdi benim molariteyi bulabilmem için ne lazım? Çözünen maddenin molü bölü toplam çözeltinin litre olarak hacmi lazım değil mi? Peki bize her bir çözelti için bakın arkadaşlar hacim, yoğunluk ve kütlece yüzde değerleri verilmiş mi? Değil mi? Peki ben bu değerlerden ne bulabilirim? Bakın bana ne lazım? Çözeltinin toplam hacmi lazım. O hacimleri topladığımızda onu buluruz. Bir de çözünen maddeler lazım değil mi? O zaman ne yapalım? Yoğunluk ve hacim değerlerini kullanarak D eşittir M bölü V formülünden çözeltilerin kütlesini bulalım arkadaşlar. Buradan çözeltilerin kütlesini bulursak buradan kaç olur bunun kütlesi? 480 gram olur. Bunun kütlesi ne kadar olur arkadaşlar? 160 gram olur herhalde değil mi? Evet. Ve bunun kütlesi de ne kadar olur arkadaşlar? 100-200 gram olur değil mi? Evet. Bunlar bizim nelerimiz? Çözeltilerimiz değil mi? Çözeltilerin hacim ve yoğunluğundan çözeltilerin nesini bulduk? Kütlesini bulduk. Nereden? D eşittir M bölü V formülünden. Yani çözeltilerin kütlece yüzdesi de verilmişse o zaman ne kadar çözünen olduğunu her biri için bulabilir miyiz? 480'in ne kadarı çözünen maddeymiş? %10'u. 480'in %10'u ne kadardır? 48 gramdır değil mi?
Evet, 160 gramın %5'i arkadaşlar. Ne kadar yapar %5'i? 8 gram mı yapar değil mi? Evet. Devam edelim. 200 gramın %20'si ne kadar yapar arkadaşlar? 40 gram yapar değil mi? Toplayalım hemen bu çözünen madde miktarlarını. 48, 8 ve 40 daha. Topladığımızda çözünen maddenin kütlesini hepsinde toplam olarak ne kadar buluruz? 96 gram olarak buluruz. 96 gram çözülmüş toplam sodyum hidroksitimiz var. Çözünen maddemiz çünkü sodyum hidroksit. O zaman çözünen maddenin gramını biliyorsak buradan molünü bulabiliriz değil mi? Çözünen maddenin molünü bulmak için M bölü MA diyoruz arkadaşlar. Buradan kaç olur? 2,4 mol olur. Evet. Çözünen maddenin molünü bulduk. Bize molariteyi soruyor. Molarite eşittir M bölü V. 2,4 mol bölü. Hacmimiz ne kadar olur bu üç çözeltiyi karıştırırsak? 500, 200, 700, 100 daha 800. 800 mililitre yapar değil mi? Toplam hacmimiz buradan 800 mililitre yaparsa onu litreye çeviriyoruz. 0,8 litre olur. O zaman bölü 0,8 dediğimizde buradan kaç buluruz? 3 molar buluruz ve cevabımız C olur. Beşinci sorumuzla devam edelim. Kimyasal bir tepkimenin entalpisi. Entalpisi, kimyasal tepkimenin entalpisi dediği için delta H'tan bahsediyoruz. Hangilerine bağlı değildir? Şimdi delta H gibi arkadaşlar, delta H gibi değerler nedir? Bir hal fonksiyonudur diyoruz. Delta H bir hal fonksiyonudur. Ne demek hal fonksiyonu olmak arkadaşlar? Bulunan hale, duruma, miktara, değil mi? Şartlara bağlı olan bir özellik olması ama izlenen yola bağlı olmaması demek olan bir özellik, hal fonksiyonu özelliğine sahip olması. O zaman bu durumda tepkimenin izlediği yola nedir? Bağlı değildir. Ama nedir arkadaşlar? Tepkimenin bulunduğu sıcaklık ve basınca bağlıdır. Tepkimedeki maddelerin fiziksel haline, miktarlarına, derişimlerine nedir? Bağlıdır değil mi? Evet, dolayısıyla yalnız 3'e bağlı değildir diyeceğiz. Evet. Gönülden Kimya kanalına abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, 6. soruyla devam ediyorum. Tepkimesinin basamakları aşağıda verilmiş. Birinci ve ikinci basamak. Tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği de aşağıdaki gibi gösterilmiş. Bakın birinci basamağımız burası, ikinci basamağımız burası. Şimdi bir tepkimenin arkadaşlar basamaklarının hızları nedir birbirinden farklıdır. Peki biz bunu nereden anlayacağız? Bu hızlarının birbirinden farklı olmasıyla beraber hangisinin yavaş, hangisinin hızlı olduğunu nereden anlayacağız? Bu grafikteki arkadaşlar görselden. Şimdi her tepkimenin arkadaşlar neyi vardı? Bir aktifleşme enerjisi değeri vardı. Başlangıçla tepe değil mi arasındaki bu mesafeye biz ne diyorduk? Aktifleşme enerjisi diyorduk.
Birinci basamağın aktifleşme enerjisi bu kadarken ikinci basamağın aktifleşme enerjisi nedir? Bu kadardır. Normalde arkadaşlar değer verilmiş olması gerekiyor bu ikisini kıyaslayabilmemiz için. Ama görselden çok büyük bariz bir fark olduğu belli zaten. Birinci tepkimenin aktifleşme enerjisi nedir? Daha büyüktür. Ne diyoruz arkadaşlar? Bu tepe ne kadar yüksek olursa tepeyi aşmak nedir? O kadar zordur. Yani EA ne kadar büyük olursa tepkime ne olur? O kadar yavaş olur. Bu durumda birinci basamağın yavaş bir basamak olduğunu, ikinci basamağın buna göre hızlı bir basamak olduğunu ne yapabiliriz? Verilen grafikten anlayabiliriz. Evet. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Tepkime ikinci dereceden ya da mertebeden bir tepkime midir? Bir tepkimenin hızını kim belirlerdi? Yavaş olan basamağı belirlerdi. Yavaş basamağın girenlerine göre değil mi arkadaşlar hız bağıntısını yazarız. Hız bağıntısı ya da hız denklemi R eşittir K çarpı H2'nin derişimi çarpı ICL'nin derişimi der miyiz? Katsayıları 1 olduğu için birinci dereceden her biri için. Toplam kaçıncı dereceden olmuş olur o zaman? İkinci dereceden. Evet, tepkimemiz ikinci derecedendir. Hız denklemimiz bu şekilde midir diye biraz önce yazdık zaten. Evet, doğru. HI ara ürün müdür? Bakalım arkadaşlar. HI birinci basamakta ne olmuş gördüğünüz gibi oluşmuş. İkinci basamakta ne olmuş? Kullanılmış. Bu şekilde basamaklarda önce oluşup sonraki basamaklarda kullanılan ve tepkimeleri topladığımızda net tepkimede yer almayan maddeleri ne diyoruz arkadaşlar biz? Ara ürün diyoruz değil mi? O zaman nedir? HI ara üründür. Ara ürünün tersi, yani basamaklarda önce giren olup alttaki basamaklarda ürün olan maddeleri ise ne diyorduk biz? Katalizör diyorduk değil mi? Evet, bunu da hatırlamış olalım. Cevabımız ne olacak o zaman? 1, 2, 3 olacak. Ve 7. sorumuz. Asit ve bazların kuvveti suda iyonlaşma derecesine bağlıdır. Suda çözündüğünde %100 iyonlaştığı varsayılan asit ve baza kuvvetli asit baz, suda kısmen iyonlaştığı varsayılan asit ve baza da zayıf asit baz denir. Buna göre zayıf bir asit olan HF asidinin 0,1 molarlık çözeltisindeki iyonlaşma yüzdesi işlemlerinden hangileriyle artar? Şimdi HF'nin iyonlaşma denklemini ne şekilde yazarız arkadaşlar? Zayıf olduğu için kısmen iyonlaşacağından dolayı denge şeklinde yazarız değil mi? Evet, sudaki çözeltisinde bulunan H ve F iyonları çok az miktarda bulunur. Çok az kısmen iyonlaşmış olduğundan dolayı. Şimdi bu şekilde zayıf bir asidin iyonlaşma yüzdesini arttırabilmemiz için iyonlaşma ne tarafa doğru oluyor arkadaşlar? Ürünlere doğru oluyor değil mi? O zaman dengenin yönünü ürünlere kaydırmış olmam gerekiyor diye düşüneceğiz. Mantık olarak bu.
Su eklersek arkadaşlar, su eklediğimizde ne olur arkadaşlar? Derişim azalır değil mi? Suda ki çöze iyonlar ve moleküller olduğu için derişimler azalır. Derişimleri tekrar denge arttırmak için o zaman iyonların fazla ya da taneciklerin fazla olduğu taraf olan ürünlere kayması lazım mı? Çünkü girenlerde bir taneciğimiz var, ürünlerde iki taneciğimiz var. O zaman su ekledik, derişim azaldı. Denge derişimi arttırmak için o zaman fazla tanecik miktarının fazla olduğu taraf olan ürünlere kaymış olacak. Bununla ne yaptık? İyonlaşmayı arttırdık. 0,01 molar NH3 çözeltisi eklemek. Şimdi NH3 nedir arkadaşlar? Bir bazdır. Baz olduğu için bazın yapısında hangi iyon vardır suya verdiği? OH iyonu vardır değil mi? O zaman siz aslında ne yapıyorsunuz baz eklerken? OH eklemiş oluyorsunuz. OH eklediğinizde eklediğimiz OH buradaki H'ları alacak ve nötrleştirmeye çalışacak mı suya dönüşerek? O zaman buradaki H iyonlarının derişimini ne yapmış oluyoruz aslında? Azaltmış oluyoruz. H derişimi azalırsa denge derişimi arttırmak için tekrar ne olacak? Onun olduğu taraf yani ürünlere kayacak ve iyonlaşma yüzdesi artmış olacak. Sodyum hidroksit için de aynı şeyi düşünürüz arkadaşlar. Buradaki OH'lardan dolayı ne olur? H'lar kullanılır ve dengeye kullanılan H'ları arttırmak için ürünlere kayar deriz. Evet, dolayısıyla her üçüyle ne olur? İyonlaşma yüzdemiz artmış olur. 8. soruya baktık. Yukarıdaki Hofmann voltametresinde saf su elektroliz edilmektedir. Olayın anot ve katot tepkimeleri aşağıda verilmiştir. Bakın hangisi anot katot diye belirtmemiş ama bakalım. Anot demek yükseltgenmenin olduğu yerdi. Yani yükseltgenme olabilmesi için elektron vermesi lazım. Peki bakalım bu denklemde gördüğünüz gibi ne olmuş? Elektron verilmiş. O zaman bu tepkime nedir? Bir anot tepkimesidir değil mi? Burada ise gördüğünüz üzere elektron alınmış yani indirgenme olmuş. İndirgenmenin olduğu tarafta nedir? Katottur diyorduk değil mi? Evet, buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Elektroliz sonucu açığa çıkan O2 gazının hacmi H2 gazının hacminin iki katı mıdır? Bakın O2 gazının hacmi ile H2 gazının hacmi, tabii elektronlarımız aynı mı diye bakıyoruz denklemlerde. Aynı. Aynı olmasaydı elektronları eşitleyip o şekilde düşünecektik. Elektronlarımız aynı iken gördüğünüz gibi O2'nin katsayısı H2'nin katsayısının yarısı. Gaz olan maddelerde katsayılar hacim oranı da gösterir mi? O zaman O2'nin hacmi H2'nin hacminin yarısı olur değil mi? İki katı olmaz. Yanlış. Tepkimesinin standart potansiyeli 1,25 volt mudur? Şimdi bakın bu tepkimeyi ben buradan nasıl elde edebilirim diye şöyle bir bakıyorum. Anot ve katot tepkimeleri toplandığında bakın elektronlar birbirini götürür değil mi? H'lar birbirini götürür, iki H'lar. Geriye ne kalır bakın? H2O sıvısı 1 bölü 2 O2 gazı artı H2 gazı kalır değil mi? Yani şu bize soruda verilen denklemi elde etmiş oluruz. Tepkimeler toplanınca potansiyeller de toplanırsa 1,23 volt olur potansiyelimiz. O zaman nedir? Doğrudur diyoruz.
Anotta toplanan gaz hacmi 20 cm3 ise katotta toplanan gaz hacmi 40 cm3 müdür? Şimdi anotta toplanan gazımız kim? Oksijen gazı değil mi? Oksijen gazımız 20 cm3 olursa değil mi? 1 bölü 2'ye 1 oranı olduğuna göre katotta toplanan gazımız kim? H2 gazı. O zaman H2 gazının 2 katından 40 cm3 olması gerekiyor mu arkadaşlar? Evet, o zaman bu da doğru. Cevabımız ne olacak? 2 ve 3 ile E şıkkı olacak. Ve 9. sorumuz. Tepkimesi 27 santigrat derece sıcaklığında 4,1 litre hacimli cam kapta dengedeyken kapta 3 mol XY, 6 mol X2 ve 9 mol Y2 gazları bulunuyor. Buna göre tepkimenin kısmi basınçlar türünden denge sabiti Kp nedir denilmiş. Şimdi Kp'yi bulabilmemiz için arkadaşlar şöyle bir eşitliğimiz var mıydı? Kp eşittir Kc çarpı RT üzeri delta N diye bir formülümüz vardı. Bakın burada hemen dikkatimizi çekti mi? Giren ve ürünlerin katsayılar toplamı birbirine eşit. O zaman delta n'imiz 2 eksi 2'den değil mi? 2'ye 2, hem giren hem ürünlerin gazlarının katsayılar toplamı. Delta n'imiz ne oldu? 0 oldu. O zaman bu durumda bu değerimiz ne olur? 1 olur. Yani Kp KC'ye nedir? Eşittir diye buluruz değil mi? O zaman KC'yi verilen mol değerlerinden bulmamız KP'yi bulmamız anlamına gelir. Bize zaten denge durumundaki mol değerleri verilmiş mi? XY'nin molünün 3 mol, X2'nin 6 mol ve Y2'nin de 9 mol olduğunu biliyoruz değil mi? Peki 4,1 litre demiş değil mi? Şimdi normalde arkadaşlar biz denge bağıntısında neleri yerine yazıyorduk? Derişimleri değil mi? X2'nin derişimi çarpı Y2'nin derişimi bölü XY'nin derişiminin nesi diyorum? Karesi diyorum. Şimdi bakın bir püf noktayı ifade edelim, hatırlatalım. Giren ve ürünlerdeki maddelerin katsayılar toplamı denge bağıntısında yer alan maddeler için katsayılar toplamı eşit ise o zaman hacimler ne yapar? Birbirini götürür. O yüzden hacimleri almadan mol üzerinden ne yapabiliriz? İşlem yapabiliriz. Ama dediğim gibi burada denge bağıntısında yazılan maddelerin eğer giren ve ürünlerdeki katsayılar toplamı eşit ise bunu yapabiliriz. O zaman molleri götürüp yerine yazıyorum. X2'nin molü 6, Y2'nin molü 9 ve XY'nin molü 3. 3'ün nesi diye alıyorum? Karesi pardon, 3'ün karesi diye alıyorum. 3'ün karesi 9, 9'lar gitti. Buradan ne bulduk? 6 bulduk KC'yi değil mi? KP'ye de eşit olduğu için KP'miz de 6 olur diyeceğiz. 10. sorumuzda etan, etilen ve asetilen moleküllerindeki hibrit orbitallerinin sayıları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar burada bu seneki sınavda sizden etan, etilen ve asetilen moleküllerini yazmanız istenmez. Yani belki hazır verebilir. Sadece bu seneki sınavı ilgilendiren kısmı şu hibrit orbital sayısını bilebilmemiz. Biz de onun üzerinden zaten bu soruyu vermiş olduk. Çözelim. Evet, etan molekülünün yapısının arkadaşlar şöyle olduğunu bize ne yapar? Hazır verir. Bu etan.
Evet, etanda karbonların hibrit orbitalleri vardır. Hidrojen 1A grubunda olduğu için hibritleşme yapmaz. Çünkü bir tane elektronu var. O zaman karbonun hibritleşmeye katılan elektronları ne yapmıştır arkadaşlar? Orbitalleri sigma bağlarını yapmıştır. Sayıyorum 1, 2, 3, 4 sigma bağı var burada değil mi? 5, 6, 7. Toplam 7 tane sigma bağımız varsa o zaman 7 tane de neyimiz vardır arkadaşlar? Hibritleşme yapan değil mi orbitalimiz vardır diyoruz. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 değil mi? 7 tane sigma bağı var. Şimdi peki arkadaşlar şuradaki sigma bağı bakın her iki karbon için nedir? Ortaktır. Yani hem şu karbonun hibritleşen orbitalleri hem de şu karbonun hibrit orbitalleri bu bağı yapar. O yüzden artı bir de ne demem gerekiyor? Bir tane de değil mi? Arada ortak kullanıldığı için. Toplam etandaki hibritleşen orbital sayımız kaçtır? 8'dir diyoruz. Etilenin yapısını bize şu şekilde verir. Evet. Şimdi bakalım sigma bağlarını. 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? 5 tane sigma bağımız var. Şimdi şu sigma bağını yine iki karbon arasında ortak kullandığı için iki tane hibrit orbitali vardır diye düşünüyoruz. Çünkü şuradaki hibrit orbitalidir, şu da hibrit orbitalidir, şu da, şu da değil mi? Ha, bakın burada da hem şu hem şu değil mi? Şu pi bağını oluşturan orbitaller nedir? P orbitalleridir değil mi? Bunlar P orbitali. P orbitalleri ne yapmaz arkadaşlar? Hibritleşmeye katılmaz. Bir P karbondan, diğer P de öteki karbondan olur. Dolayısıyla 5 artı 1'den 6 tane hibrit orbitali vardır diyoruz. Asetilen molekülümüzü de şu şekilde gösterirsek arkadaşlar, yine şu karbonun sigma bağına katılan bir hibrit orbitali burada, burada bir tanesi, bir tanesi burada ve bir tanesi de burada diye gösterirsek, şunlar pi bağı olduğu için ne olur? Hibritleşmeye katılmaz. 1, 2, 3, 4 tane hibrit orbitali vardır deriz. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın.